Ne oldu da ahit sandığı gibi bir obje, nesne ortaya çıkarıldı? Peki ahit sandığı nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Kur'an nasıl bakıyor? Tevrat nasıl bakıyor? İncil nasıl bakıyor? Kur'an zaten ahit sandığının hiçbir şekilde üzerinde durmaz. Çünkü neden durmadığını program içinde söylüyor olacağız zaten. Biz de diyoruz ki şimdi bunları anlattıktan sonra onların dediklerini bizim anlattıklarımızı bir karşılaştırın. Çünkü biz kaynakları ifade edeceğiz. Vahiy temelli olduğuna inandıkları Tevrat'tan bahsedeceğiz ve hatta Kur'an-ı Kerim'de ayetler söyleyeceğiz. Biz kendiliğimizden insanları bir algı operasyonu yapmıyoruz. Ayet varsa söz Allah'ındır diyoruz. Peki ahit sandığı nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Kur'an nasıl bakıyor? Tevrat nasıl bakıyor? İncil nasıl bakıyor? Bunları şimdi yavaş yavaş silsile halinde geçişkenlik yaparaktan inceleyeceğiz. Tabii ki ilk önce ahit sandığı dediğimizde başlangıç dönemi, piyasaya çıkışı Tevrat'la oluyor. Yani İbraniler dediğimiz İsrailoğullarıyla oluyor. Bu da Hz. Musa dönemiyle beraber oluyor.
Evet.
Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman Hz. Musa dönemiyle alakalı hiçbir şekilde ahit sandığından bahsetmez. Kur'an zaten ahit sandığının hiçbir şekilde üzerinde durmaz. Çünkü neden durmadığını program içinde söylüyor olacağız zaten. Şimdi Tevrat'a geçtiğimiz zaman şimdi herkes de şunu anlatıyor Türkiye'de. Efendim bu Yahudilerin kutsalı. Çok önem veriyorlar çünkü öyle özelliği var, böyle özelliği var diyorlar.
Hatta Kudüs'te bunu arıyorlar diye de bir görüş var.
Biz de diyoruz ki şimdi bunları anlattıktan sonra onların dediklerini bizim anlattıklarımızı bir karşılaştırın.
Evet.
Çünkü biz kaynakları ifade edeceğiz. Vahiy temelli olduğuna inandıkları Tevrat'tan bahsedeceğiz ve hatta Kur'an-ı Kerim'de ayetler söyleyeceğiz. O zaman şimdi nasıl olaya bakılması gerektiğini de izleyicimiz kendi değerlendirsin diyoruz. Bizim araştırmamız bu. Ayetler ortada. Yani biz kendiliğimizden insanları bir algı operasyonu yapmıyoruz. Ayet varsa söz Allah'ındır diyoruz. Şimdi evet Hz. Musa dönemine yani Tevrat'la başlarsak. Ne oldu da ahit sandığı gibi bir obje, nesne ortaya çıkarıldı? Şimdi klasik hadisedir. Hz. Musa döneminde daha henüz bunlar Mısır'dayken, Firavun dönemindeyken Firavun'a yönelik Hz. Musa tabi Allah tarafından görevlendiriliyor. Görev ne? Orada esir halinde, tutsak halde bulunmuş olan İsrailoğullarını Mısır'dan çıkaracaksın.
Evet.
Hedef olarak vaat edilmiş topraklara getireceksin. Senin görevin bu deniliyor. Bu görevi üstleniyor Hz. Musa. Hatta Tevrat'taki tam tanımı söyleyelim. Burada bu görev kendisine verildiği zaman Hz. Musa bir bakıma da olsa Allah'a isyan ediyor. Çünkü diyor ki verilen görevini Firavun'a gideceksin, ikna edeceksin. İkna neticesinde İsrailoğullarının oradan çıkmasına izin verecek diyor. Şimdi Tevrat'ta anlatılan Musa çok kaba biri.
Cüsseli, yapılı, sert bir insan. Niye? Asker kökenli.
Hı hı.
Asker kökenli olduğu için de diyor ki ben birini iknalaşmakla alakalı bir sürecin içinde biraz da olsa naif olamam diyor. Sertim ben diyor.
Hı. Sert bir tavır ortaya koyuyor.
Tabii.
Fiziki olarak da öyle.
Evet, anlatırım diyor.
Evet.
Beni ya bizi çıkar diye durumu anlatırım diyor. İkna olmaz diyor. Ben orada kılıcımı çekerim, canını alırım onun diyor. Yani kime görevi verdiğini bil diye Allah bir bakıma da olsa böyle bir geri bildirim yapıyor. Tevrat'taki anlatıma göre de Allah diyor ki evet diyor, tamam diyor. Ben senin hangi yapıda olduğunu biliyorum. O yüzden diyor senin yanına kimi vereceğim diyor. Abin Harun'u vereceğim diyor. Şimdi bu anlatım tekniği ile Kur'an burada paralel gider. Yani herhangi bir şekilde burada bir itiraz veya çelişki yoktur. Aynen zaten Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa ne diye anlatılır? Biraz da olsa peltektir. Peltek olduğu için kelimeleri tam söyleyemeyeceğinden dolayı uslubu bir bakıma da olsa anlatım tekniğini Hazreti Harun'a vermiştir. Kur'an da bunu söyler zaten. Burada paralellik var mı? Var. Kur'an burada neyi teyit etmez? Geri dönüşü teyit etmez. Yani o yapılan bir bakıma olsa itirazı teyit etmez. Ama bunları beraber verir. Hatta Tevrat şunu söyler. Biraz daha uçu ve aşırı noktaya gider Tevrat. Der ki seni Hazreti Musa'yı Tanrı yapacağım. Abin Harun'u da sana peygamber kılacağım der. Böyle bir uslup takınır. Tevrat'ta aynen böyle geçer.
Siz okudunuz, Tevrat'a da hakimsiniz.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Aynen onları söylüyor. Çünkü içerikteki olan konulardan bahsediyoruz. Bu nerede geçer mesela Tevrat'ta? Mısır'dan çıkış bölümü diye bir bölüm vardır.
Orada anlatılıyor.
Tevrat'ın ilk 5 bölümü içerisinde yer alan kitaplardan biridir. Asıl zaten Musa şeriatı dediğimiz alan burasıdır. Tevrat bugün 40 kitaptan oluşur. Çeşitli sebepleri vardır. Oraya şimdi detaylı olarak girmeyelim. Ama ilk 5 dediğimiz kitap esas alınması gerekir. Çünkü orada verilen bilgiler önemli. Yahudiler açısından da böyledir konu. Sonra bunlar dejenere edilmiştir. Hz. Musa döneminde bu olunca görevlendirilme de yapıldı. Firavun'un huzuruna çıktılar.
Tamam.
Anlatıyorlar. Firavun reddediyor. Anlatıyorlar, reddediliyor. Ondan sonra ne gelmeye başlıyor? Mısırlıların üzerine klasik hadise. Konuyu bilenler zaten hemen anladılar. 10 bela. Yani Mısırlıların üzerine gelen 10 beladan bahsediyoruz. Sırasıyla bunlar geliyor. Her beladan sonra da mevcut Firavun ne diyor? Tamam tamam diyor. Siz belayı yani Tanrınızla konuşun, belayı kaldırsın, çıkmanıza izin vereceğim diyor. Bela kalkıyor, Firavun'un üzerindeki kibir kalkmıyor. Ne yapıyor? Çıkmanıza izin vermiyorum diyor. Bu 1, 2, 3 diğer belalarla aynen tekrar ediyor. En son bir bela geliyor. Bu bela bizim için önemli.
Neden?
Kur'an için de önemli, Müslüman için de önemli. Önemi ne? Şimdi ahit sandığı konusunu Türkiye'de anlatanlar şuraya temas ederek anlatıyor. Neymiş efendim? Hz. Musa Mısır'dan çıkarken Firavun'un da onları arkasından takip etmesinin sebebini sanki Mısır'daki piramitlerin içerisinde bir güç kaynağı vardı. Bu güç kaynağını Musa ve yanındaki İsrailoğulları Mısır'daki piramitten çaldı, yanında götürüyordu. Bu çalınan güç kaynağından haberdar edilen Firavun arkalarından Güç kaynağını almak için yoluna çıktı diye anlatıyorlar.
Bu şekilde anlatılıyor.
Çünkü daha sonra bu güç kaynağı neyin içine konuldu deniliyor. Türkiye'deki bu aktarımı yapanlar ahit sandığının içine konuldu deniliyor. Şimdi biz az sonra bunları söylediğimiz zaman, yani konuyu tam anlamına açınca bunun olmadığını söyleyeceğiz. Çünkü buraya kadar geldiğimizde evet bir çıkış var mı? Var. Peki gelen bela neydi de ondan sonra Firavun daha fazla dayanamadı da çıkmalarına izin verdi. Gelen bela ilk doğan erkek çocukların öldürülmesi. Bu bela geldi. Niye böyle bir bela geliyor? Çünkü yani Allah'ın bir planı ve nizamı var diyorsak tabii ki onun planına itiraz etmeyeceğiz. Planını anlamaya çalışacağız. Ne yaptı Allah? Firavun'un bir oğlu var. O da ilk doğan oğlu zaten.
Evet.
En can alıcı yerden vurdu Allah. Evladından vurdu. Çocuk öldü. Dayanamadı. Muazzam bir matem havası oluştu Mısır'da ve o hanedan ekibi içerisinde diyelim. Dayanamadı ve artık dedi ki ben daha fazla acıyı kaldıramayacağım için çıkın dedi. Lanetli kavmini al ve çık dedi, topraklarımı terk et. Ve bu hadise yaşandı. Çıkış başladı. Geldiler Kızıldeniz'in olduğu yere kadar. Klasik hadisedir. Kızıldeniz ikiye yarıldı. İsrailoğulları geçti. Kızıldeniz kapandı. Ama arkadan Firavun geliyordu. Şimdi gelme sebebinin biz ne olduğunu nereden öğreneceğiz? Direkt Kuran-ı Kerim'den. Şimdi burada Kuran-ı Kerim'in konuya nasıl yaklaştığını bilmemizde önem var. Çünkü Müslümanım diyorsa diğer anlatıcılar da Kur'an-ı Kerim'in bu bölümünden haberdar olmamalarına biz imkan vermiyoruz. Çünkü bu konu eğer Kur'an-ı Kerim'de hassasiyetle bir şekilde işlendiği iddiasındalarsa bu ilgili söyleyeceğimiz ayeti de bilmeleri lazım. Nedir o ayet?
Hangisi?
Araf suresinin 103 ile 160. bölümleri arasında bu konu detaylıca anlatılır. Biz şimdi biraz özet geçeceğiz tabi.
Tamam.
Son bela geldikten sonra izin verildi. Musa ve kavmi çıkıyor. Çıkarken arkalarından gelmelerinin sebebi ne? Allah ayetinde özellikle 136. ayette çok net olarak açıklıyor konuyu. Kendilerine, Mısırlı ve Firavunlara kendilerine göstermiş olduğumuz alametlere rağmen, yani o belalara rağmen hala bizi inkar ettiklerinden dolayı onların üzerine bir helakı farz kıldık diyor. Çünkü o dönemde 10 bela yapılırkenki süreç içerisinde şimdi sürekli reddedilme var, çıkarılmıyorlar. Musa ve Harun bir bakıma da olsa Allah'a karşı isyanda bulunuyor. Bu Kur'an'da da geçer. Allah'a karşı isyanda bulunuyorlar. Diyorlar ki ya daha bu kavmi, yani Mısırlıları helak etmek için ne bekliyorsun? Yani daha ne yapacaklar bize diyorlar. Çünkü her reddedilişte, beladan sonra çıkmalarına izin verilmeyişinde mevcut İsrail oğullarına Firavun var olan yaşam koşullarını, çalışma hayatlarını daha da zorlaştırıyor. Onlar da tabii ki iyice kıskaca girdiklerini görünce kıskaca giren halk Musa ve Harun'a yükleniyor. Onlar da en nihayetinde Tanrı'ya yükleniyor. Diyorlar ki yani görmüyor musun bak hani her türlü ortam sorunlu bir ortam.
Müdahale bekliyorlar. Evet.
Tabii bir müdahale ne zaman yapacaksın diye onlar da işte silsile silsile en son Musa ve Harun Allah'a isyan eder gibi bir konuma geliyor. İşte bu Araf suresi 103 ile 160 arasında Allah neyi söylüyor Musa ve Harun'a? Bana itiraz edenlerden olmayın. İsyan edenlerden olmayın, sabredenlerden olun. Duanızı işittim. Yani bir helakla alakalı talepte bulundunuz. Talebiniz kabul olundu. Duanız kabul olundu ama Vakti bekleyeceksiniz diyor. Bir vakit gelecek, o vakit geldiğinde o helaktan kaçamayacaklar zaten diyor. Vakit ne? İlk doğan çocuğun katli belası. Geldi. Yani burada Allah'ın bir nizamının olduğunu, planın, programının olduğu çok net görmemiz lazım ki Allah aceleci olan değildir zaten.
Hı hı.
O yüzden de insanların sabretmesini, duruma karşı fevri harekette bulunmamasını ama dualarını da eksik etmemesini de ister. Ve bu duayı da bir bakıma da olsa Hazreti Harun ve Musa yapınca da dualar kabul olundu. Nedir dua? Helak. Arkasından 136. ayette Allah ne diyor? Açık alametlerimizi göstermiş olmamıza rağmen hala bizi inkar eden Firavun ve kavmine, milletine helakı farz kıldık diyor.
Evet.
Onları suda boğmak üzere arkanızdan yola çıkardık diyor. Şimdi arkalarından Firavun'un neden geldiğini Kuran-ı Kerim dolayısıyla Allah bize çok net anlatıyor mu?
Kızıldeniz. Hı.
Anlatıyor. Firavunların yani Mısır'da var olan bir piramidin içerisinden bir güç kaynağının çalındığı gibi bir hadise var mı? Yok. Ki bu anlatım yapan arkadaşların da anlatım yapmalarının sebebini biz şöyle anlamıyoruz. Hem Müslümanız diyorlar hem de var olan bir peygambere hırsızlığı yakıştırıyorlar. Ya bu olmayacak bir tutumdur. Bunu da bu şekilde onları iletmiş olalım. Kendini biraz da olsa.
Yani karşı çıktığınız nokta bu.
Biri bu.
Biri bu. Evet.
Şimdi pek çoğu var. Biri bu oluyor. Bunlar temel konular çünkü. Yani ayetten biz cevap veriyoruz. Kendimizin yapmış olduğu bir kanaati ortaya koymuyoruz. Ayet varsa o zaman ayete tabi olmamız gerekiyorsa Müslüman olarak, o zaman ayet bunu söylüyorsa olay çok net olarak ortada gözüküyor. Çünkü helak neyle karşılaşılıyor? Bakın burada biraz da olsa ezoterik bir konu var karşımızda.
Evet.
Helak nerede oluyor? Suda oluyor.
Hı hı.
Hazreti Musa, tabii sembolizm var.
Sembolizm var biraz. Evet.
Hazreti Musa ne yapıyor? Kızıldeniz'i düşünelim. Orayı bir sınır olarak görsünler. Kızıldeniz'den önceki Musa, Kızıldeniz'den sonraki Musa var. Bu ne demektir? Bu var olan bir reenkarne değildir tabii ama bir bakıma burada hadi pagan bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Bu ne demektir? Bu bir nekromansiyadır.
Yani
Yani ölüm ve diriliş demektir. Bir bakıma da olsa vaftiz. Çünkü Hristiyanlıktaki inisiyedir tabii ki.
İnisiye gibi bir şeydi ama tamam.
Yani burada nedir bu? Önceki hayat bitti. Öldü o hayat, yeni bir hayata başlangıç. Hazreti Musa bunu, yani Hazreti Musa'ya bu yaşatılıyor Allah tarafından. Yani bu olayları Allah bize anlatırken Kuran-ı Kerim'de neyi öğrenmemizi istiyor Beyza Hanım? Sembolizmi bir kere bilmeniz lazım diyor Allah bize.
Orada bir dönüşüm işaret ediliyor diyorsunuz yani.
Tabii yeni bir başlangıç var orada. Suyu kullanmış Allah. Bunu bilmemizde fayda var. Daha sonra bunlar diğer inanç gruplarında da sirayet ediyor. Bunların hepsinin içinde su var. Su nedir? Arınma. Hepsi arındı geçti orada. Bunu bilmemizde fayda var. Şimdi çok o sembolizm detayına girmeyelim. Şimdi geçtiler. Karşı tarafa geldik biz. Yani Sina Yarımadası dediğimiz topraklara Hz. Musa ve kavmi ulaştı. Tabii bunlar devam ederken o dönemlerde Musa şeriatı diyebileceğimiz bir şeriat yok. O dönemlerde Yahudiler hangi kurallara göre ibadet ediyorlardı? Şimdi Tevrat yok. Ama ne var? İbrahim kanunları, Nuh kanunları var. Ona göre ibadet ediyorlar. Temel sorumuz şu olsun.
Şimdi daha henüz Musa Yarımada'ya, yani Sina Yarımadası'na gelmiş.
Gelmedi.
Yeni geçmişler. Daha henüz herhangi bir tapınakları yok. Kudüs fethedilmemiş.
Yani biraz kronolojik sıraya bakacak olursak, evet.
Tabii orada herhangi bir şekilde kıblegah diye belirleyecekleri mabet yokken o zaman soru şu. Hz. Musa bir Müslüman mıydı? Şüphesiz. Hz. Harun bir Müslüman mıydı? Şüphesiz. Onların kavmi içerisinde ibadet edenler yok muydu? Vardı. Peki bunların kıblesi neresiydi? İbadeti nereye dönük yapıyorlardı? Çünkü o dönemlerde ayakta olan aktif ibadet merkezi kıblegah neresi? Kabe. Daha sonra bunlar kavimsel olaraktan alanlara bir bakıma da olsa kıstırılıyor. Allah tarafından sebepleri var. Daha sonra bunlar bölündürülmüş oluyor. Kimle kim arasında? Hazreti İshak ve İsmail kavimleri arasında. Burada yine bir Allah'ın nizamı ve planı ve programı var.
Ama ortak yöneliş için belirlenen nokta yok diyorsunuz.
O dönemde işte tek yer ibadette yönelmeyle alakalı tek yer Kabe. Daha henüz o dönemde çünkü Kudüs fethedilmemiş, daha vaat edilmiş topraklara gidememişler, bir inşa yapılmamış, mabetle alakalı, mabedin içinde olacağı, ritüellerin gerçekleştirileceği objeler yapılmamış ama ibadet var.
Evet.
Bu ibadette bir kıble var. Kıble neresi? Kabe.
Kabe.
Daha sonraki karşılaşılacak olan olaylardan sonra bunlar tabii değişiyor. Onları daha sonra temas edeceğiz. Şimdi tabii konumuzun özelinde ve öznesi Ahit Sandığı için oradan devam edelim.
Alt başlıklar da çok çarpıcı.
Evet.
Onların hepsi için ayrı bölüm yapacağız inşallah. İzleyicilerimize de duyuralım. Çünkü her yan başlık kendi içinde çok derin araştırmalar içeriyor Zafer Bey'in. O yüzden onları da başka programlarda inşallah konuşacağız.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek.
Şimdi Ahit Sandığı dediğimizde evet Musa ve kavmi Sina Yarımadası'na geldiler. Diyoruz ki Musa'nın kavmine vereceği bilgiler, yani tebliğlerle alakalı neye ihtiyaç var? Bir şeriata ihtiyaç var. O zaman Allah'ın onları çizmiş olduğu yol haritasıyla nereye kadar geldiler? Sina Yarımadası'nın o üçgensi güney ucuna doğru geldiler. Orada Sina Dağı vardır. Sina'da yani Tur-i Sina'ya çıktı Hazreti Musa. Orada neyi aldı? Tevrat'ı ve iki taş tableti üzerine yazılmış olan 10 emri teslim aldı ve tekrar dağdan aşağıya indi. Artık elimizde net olarak neyin olduğunu biliyoruz? Bir şeriat var. Kural var.
Evet.
Yani ibadetler neye göre yapılacak? Bir revizeye gelmiş. Bu revizeyle beraber yeni kurallar bütünü belirlenmiş. Revizede ne istenmiş Allah tarafından? Bir tapınağınız olacak. Yeni kıbleniz o olacak. İbadeti o merkez etrafında yapacaksınız. Hz. Musa bunu şeriat olarak kitapta yazılı olarak aldığından bildiği için hemen derhal neye girişti? Bir tapınak yapımına girişti.
Tapınak.
Ve şimdi soralım. Şimdi izleyicilerimize sorsak veya işte bir mikrofon alıp dışarıya çıksak, 100 kişiye sorsak, ilk tapınaklar nerede, yani Yahudilerin ilk tapınağı nerede diye sorduğumuzda verilecek olan belki de %100 cevap neresi Beyza Hanım?
Kudüs.
Kudüs olacak.
Evet.
Biz diyoruz ki işte bu yanlış bir cevaptır. Bunun doğru cevabını tabii ki daha sonraki yapacağımız programda detayını açarız ama evet.
Ezberde burada bozuluyor tam zaten.
<laughs> Hz. Musa döneminde bir tapınak yapılıyor. Ama bu tapınağın şekli, formu ve konumu önemli. Neden?
Neden?
Çünkü Hz. Musa'ya Allah ne dedi? Kavmi nereye götüreceksin? Vaat edilmiş topraklara.
Toprakları.
Girdiler mi vaat edilmiş topraklara? Giremediler. Daha yolları var. Devam ediyorlar. Yani bir seyahat halindeler, hareket halindeler. O zaman Allah demek ki bunu bilir, yani bunu biliyor tabii ki de Allah daha vaat edilmiş topraklara gelmediler ama tapınak yapmamı istiyorsun sen diyor Musa olarak. O zaman tapınağın şekli ve formu nasıl? Taşınabilir. Mobil bir formda. Daha henüz sabit bir mekanda kurulmuş değil. Neye uygun? Tevrat kurallarına uygun olarak bir tapınak modeli istendi mi? İstendi. Şeriata aykırı mı? Değil. Bunun mantığı var mı? Var. Daha çünkü sabit bir topraklara ulaşamadılar. Bunlar hareket halinde. O yüzden ilk yapılan tapınak bir taşınabilir tapınak.
Tabii mobil bugüne has bir kavram ama hani çadır gibi bir şey mi mesela?
Çadır gibi. Doğru.
Değil mi?
Bunu tam teknik tanımını söylersek tabernacle dediğimiz bir tanımlama kullanır Tevrat, ama Tevrat sadece bu tapınak için tabernacle'ı kullanmaz.
Bu çağrışım yapıyor. Evet.
Temelde Tevrat'ta da, İncil'de de ve özellikle Kur'an-ı Kerim'de de ibadet merkezimizin o kıblegah dediğimiz yerdeki tapınaklar için ne tanımı kullanılır? Allah'ın evi.
Evi.
Biz bugün bile Tevrat'ı alıp incelediğimizde orada genel tanım nedir? House of the God'dır. House of the God nedir? Allah'ın evi. Yani biz bugün Kabe için bile ne diyoruz? Allah'ın evi diyoruz. Bu genel yaygın kamusal bir bilgiden dolayı. Yani hiç kimse Süleyman Mabedi'ne bile normalde o dönemdeki Yahudiler Süleyman Mabedi demezdi. Süleyman'a yaptırılan tapınak derler. Çünkü Süleyman haşa kibrinden dolayı kendine ait bir tapınağım olsun, ismi de benim adımla anılsın mı dedi. Böyle bir tablo yok. O yüzden teknik tanımları ve doğru teknikle yaklaşırsak konuya süreç daha net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi evet, bir tapınak yapılması istendi. Tapınak yapıldı mı? Yapıldı. Peki Allah ne dedi? Bu tapınağın malzemelerini sadece belirli bir kavim yapacak. Yani siz bir kavimsiniz İsrailoğlu olarak ama İsrailoğulları tek bir kavimden oluşmuyor.
Evet.
Bunun içinde diğer İsrailoğullarının, yani Hazreti Yakup'un 12 oğlu var. Bu 12 oğullarına biz kabileler diyoruz. Bu kabilelerden biri olan Levili kabilesi var. Bu kabilenin tek görevine siz tapınakla alakalı hangi nesne, obje varsa bunları taşımakla, kurmakla görevli olan soy sizsiniz. Bu sadece ona veriliyor. Ama şurada şu detayı açalım. Şimdi Levililer dediğimizde Hazreti Musa bir Levili soydan gelir. Hazreti Harun bir Levili soydan gelir. Ama burada iki kol ayrımı oluyor karşımızda. Bu kollarda görev tanımı biraz daha spesifik hale geliyor. Hazreti Harun ve Harun sorunu Allah sadece tapınak içerisine girme ve tapınak içerisindeki objelere dokunma görevi veriyor.
Ve yetkileri de var.
Evet, yani baş kohenlik veriyor. Alt tarafta diğer ruhban sınıfı dediğimiz bir gruptur bu.
Evet.
Yahudiler arasında. Bu ruhban sınıfı içerisinde Kohenlerin bir de alt grubu vardır. Onlara da ne görev veriliyor? İşte bu görevli olacak olan kişiler de Hz. Musa soyundan olacak. Demek ki baş kahin Harun soyu ve Harun'un kolu. Niye? Çünkü Harun'la beraber bir yol haritası izliyorsa Hz.
Hı hı.
Musa, zaten tapınak kurulduktan sonra bile ilk kahin, Kohen olarak kim meshedilerek göreve başlatılıyor? Hazreti Harun. Bunların işaretleri var. Meşhurdur çünkü orada bir seçim yapılıyor. Öyle rastgele bir bakıma da olsa diyelim akraba kayırmacılığı yok.
Seçimli.
Bir seçim yapılıyor. Seçimde ne ortaya koyulması istiyor? Herkes, yani seçilmek isteyenler asasını getiriyor, ilgili yere koyuyor. Kimin asası filizlenir, tomurcuklanırsa o Allah tarafından seçilmişliğin işareti olacak olarak belirleniyor. Bir bakıyorlar ki ertesi gün kimin asası filizlenmiş? Hazreti Harun.
Bütün bunlar da sembolik olarak başka bir, evet, başlık altında konuşulmalı aslında.
Evet. Evet.
Hı hı.
Bunlar olunca da diyorlar ki Harun Allah tarafından seçildiyse biz buna itiraz edemeyiz. O zaman başkâhin Harun oluyor ve Harun ve Harun'un soyu içeride, yani o dönemlerle hala başkâhinlik görevini devam ettirirler. Bugün bile bu soy aktif bir şekilde günümüze ulaşmıştır. Harun soyu devam eder. Bu devam etmesinin sebepleri vardır ve takip edilir. Bir liste vardır. Bu listede o soy seceresi çok sıklıkla, titizlikle de not edilir.
Devam ettirilir.
Edilir. Yani evet, saflığın korunması önemli arz edilir.
Karışmamasına, evet, dikkat edilir.
Bu önemlidir Yahudiler açısından, önem arz ediyor. Bu konuyla alakalı Yahudiler kendi içinde oluşmuş olan daha sonraki dönemlerdeki mezhepler vardır. Kavga sebeplerinden biri de olmuştur. Ama ısrarlı ekolün başından itibaren o secereyi tutan grup onlara baskın gelmiştir ve hala o soyu tutmaktadırlar ve kimlerle evlilik yapılacağını da titizlikle yönlendirmesinde bulunurlar. Yani öyle o soydan gelen kişi falancayla ben evleneceğim diye ortaya çıkamaz.